Merhaba arkadaşlar, Aziz kanalımda hoş bulduk. İlk önce videomu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Murat Yıldırım ve İman Elbani'nin gece çıkışı fotoğraflarını sizlere sunuyorum arkadaşlar. İman Elbani'nin şıklığı göz kamaştırıyor. Yepyeni fotoğrafları sizlere bölüşüyorum. İman Elbani'nin paltarı şıklığı yarattı arkadaşlar. İman Elbani'nin nereden aldı giysini? Giysiyle Murat Yıldırım göz kamaştırıyor. Yepyeni videoları sizlere sundum arkadaşlar. Murat Yıldırım ve İman Elbani'nin şok edici fotoğraflarını sizlerle bölüştüm. İyi seyirler.